Şu anda canlı yayınımız başladı. Haber verecekleriniz varsa lütfen verin efendim. Canlı yayında Türkiye'nin huzurunda Erkunt Traktör'ün çok kıymetli bir işini aktaracağız efendim. Sizler için bir özet yapayım. İki tane özel traktör var. Bunlar el işçiliğiyle ve Erkunt Traktör Sanayi'nin yoğun emeğiyle üretilen iki tane model. Biri Hasret, biri Nimet ama üzerinde daha adına eklenen birçok özelliği var. El işçiliğiyle kabin içerisi yapıldı ve bunlar Türkiye'de sadece iki kişiye ait olacak. Biri kırmızı rengiyle, biri siyah rengiyle ve özel renklerle. Bu traktörleri almak isteyen çiftçilerimiz şimdiden Erkunt Traktör'ün yetkili satıcılarına ulaştılar. Bu traktörü benim için mutlaka al dediler. O liste şu anda elimde. Tam yirmi dört tane Erkunt Traktör'ün yetkili satıcısı sandalyelerde yerlerini aldılar. Her birinin elinde numara var. Birazdan müzayede sırasında, açık arttırma sırasında yoğun, çetin bir mücadele yaşanacak ve en yüksek fiyatı veren yetkili satıcımız bu traktörlerden birine veya belki de ikisine sahip olabilecek ve memleketlerine götürüp en çok isteyen çiftçiye belki onlar da açık arttırma yapabilir. Bilmiyorum aralarında nasıl bir e, diyalog yaşandı buraya gelmeden önce. Ancak burada yapılan işin kıymeti o kadar büyük ki ben ilk duyduğum andan beri heyecanlanarak bu projeye katkı vermeye çalıştım ve inanın çok keyif alarak bu sunumu yapıyorum. Çünkü bu traktörlerden elde edilecek gelir birkaç tane vakfa bağışlanacak. Yani bu ticari bir amaç taşımıyor. Erkunt Traktör'ün bu özel üretimi daha kutsal, daha manevi bir değer taşıyor. Tabii ki burada ticaretini çok başarıyla yapan bayilerimiz var zaten. Erkunt Traktör'ün de kendi ticareti Konya Fuarı gibi bu kadar yoğun bir ortamda e, birkaç gündür soruyorum kendilerine de çok yoğun satışlar gerçekleşiyor. Ticaret bir yana, bu apayrı bir noktada. O yüzden eşlik eden yetkili satıcılarımıza da huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Hem kendilerini alkışlamalarını istiyorum hem de etraftan şöyle büyük bir alkış alalım. Bu alkışlar ilerleyen dakikalarda artacak. Özellikle teslimatlar sırasında da, daha doğrusu satışın bittiği anda da çok yoğun bir alkış istiyorum sizlerden. Ara ara moral vermek için de böyle alkışlayalım. Çünkü yetkili satıcılarımız heyecanlı. Ben böyle yüzlerinden anlıyorum. E, aralarında rekabet arttıkça da böyle moral desteğe ihtiyaç olabilir. Hatta e, bir tane abimiz satın almaya niyetliydi. Özellikle e, senin e, yakın olduğun bayi fiyat verirken böyle yüksek sesle bir destek rica ediyorum. Anlaşıldı değil mi? Tamam, süper. Bir kişi daha ben hallediyorum diyor. Evet, bayilerimize, yetkili satıcılarımıza destek yoğun bir şekilde gelecek efendim.
yirmi dört tane yetkili satıcımız Erkunt Traktör'ün bu iki nadide traktörünü önce kendileri almak ve ardından da bölgelerindeki çiftçilere satmak için burada tatlı bir rekabet içerisinde bulunacaklar. Ben konuşurken arka tarafta da bu iki güzel traktörün detayları, görüntüleri dönüyor. Merak edenler oradan bakabilir. Tabii ki e, bu videolar daha önce paylaşıldı. Mutlaka izlemişsinizdir. İzlemeyenler de şu anda canlı canlı görebilirler. Veya etraftakiler de hemen ürünleri inceleyebilirler. Arkada duruyor efendim. Şimdi sahneye bir ismi çağıracağım. Tabii ki ben bir ön giriş yaptım, anlattım ama bu fikir nereden çıktı? Nasıl böyle bir değerli işe yapmaya karar verdiler? Bu hikayeyi de merak ediyorum açıkçası. O yüzden Erkunt Traktör'ün satış müdürü Yiğit Bey'i sahneye davet ediyorum efendim. Büyük bir alkışla. Yiğit Bey mikrofonunuzda. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bir adım öne alacağım sizleri.
Şöyle geleyim.
Böyle daha rahat olacak. Yiğit Bey, e, Konya Fuarı Türkiye'nin en büyük fuarı. Mekanizasyon denilince akla gelen ilk fuar. üç yıldır da yapılmıyordu. iki bin on dokuzdan beri yapılmıyordu. İnanılmaz bir kalabalık var. Bugün dördüncü günündeyiz. Ben üç gündür koridorlarda yürümekte zorlanıyorum. Standlarda yürümekte zorlanıyorum. Bir izdiham var adeta. Önce şöyle ufakça bir Konya Fuarı'nın bir değerlendirmesini alalım sizden. Yavaş yavaş ısınalım. Yetkili satıcılarımız bir rahatlasın, gevşesin.
Benim de ısınmam lazım. Biraz heyecanlandım çünkü. Ee, Konya Fuarı üç senedir dediğiniz gibi yapılmadı. Biz de çok heyecanlı olarak geldik buraya. Açıkçası özlemişiz de. Bayilerimizle, servislerimizle, çiftçilerimizle Konya Fuarı'nda e, bir araya gelmeyi gerçekten özlemişiz. Bize ayrı bir motivasyon kattı burası. E, Konya Fuarı bildiğiniz gibi çok geniş bir Türkiye'deki hatta e, dünyadan katılımcıların, e, misafirlerin e, gelmekte ısrarcı oldukları bir fuar. E, ayrıca burada e, önümüzdeki dönemde, yani burası e, Türk tarımının e, kalbinin attığı yer. Önümüzdeki dönemlerde pazar nasıl olacak, piyasa nasıl olacak? E, bu durumla ilgili e, tüm üreticilere aslında ışık tutan bir fuar.
Aynı zamanda çiftçilerin de geri dönüşlerini bizzat yüz yüze aldığınız bir yer.
O
Ben o kısmını çok önemsiyorum.
çok önemli. Gerçekten bizim için de çok önemli. Biliyorsunuz biz Erkunt Traktör olarak her zaman çiftçinin e, söylemleriyle traktörümüzü üretmeye ve geliştirmeye çalışıyoruz. O nedenle burada olmaktan gerçekten çok mutluyuz.
İlk dört gün sizin için çok iyi geçmiş, onu anlıyorum.
Evet, evet.
Harika.
Gerçekten güzeldi.
Tam da beklediğimiz gibi efendim.
Evet.
Peki bu güzel fikir nereden çıktı efendim? Yani ben ilk duyduğum anda çok sevdiğimi tekrar tekrar yine de söyleyeceğim. Ama bu fikir nereden geldi ve nasıl bir amaç var bunda?
Şimdi biliyorsunuz günümüzde dünyada ve Türkiye'de yaşanılan gelişmeler aslında bize hatırlattı ki e, birlik olmak, beraber olmak insanoğlu için çok önemli. Ve biz Erkunt Traktör olarak biliyoruz ki bu beraberliği, bu birliği yardımlaşmayla sağlayabiliriz. Bu yardımlaşmaya da bizim de bir katkımız olsun. Hem çiftçilerimizle buluştuğumuz bu güzel fuarda böyle bir organizasyon yapalım istedik. E, zaten bütün yetkili satıcılarımız da sağ olsun bize destek oldular, geldiler. Şimdiden tüm katılacak yetkili satıcılarımıza da teşekkür ediyorum. Böyle bir yardımlaşma bizim için, özellikle Türk milleti için çok önemli biliyorsunuz. Aslında fikrin ana çıkış noktası bu oldu.
Harika. Ee, ben tekrar ediyorum belki ama ilk siyah traktör üretildiğinde çok beğenmiştim. Ee, gönlümden geçen şuydu. Her yıl bir tane Erkunt traktör böyle özel yapsın. Her yılda bir çiftçimiz e, bu kıymetli ürüne sahip olsun diye düşünüyordum. Ama ardından epey yıl geçti. O yüzden iki tane birden görmekten dolayı da çok sevindim açıkçası.
Evet.
Bundan sonrasına bir ışık tutar mı bu? Her yıl bir şeyler olabilir mi?
Sürekli bir şeyler yapmaya devam edeceğiz. Türk çiftçisi için, Türk tarımı için e, Ar-Ge merkezimiz sürekli çalışıyor. Bir sonraki fuar bile olabilir yeni göreceğiniz şeyler.
Beklentimin ötesinde cümleler duydum. Kuvvetli bir alkışla Yiğit Bey'i sahneden uğurlayalım efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. E başlayalım mı? Hazır mıyız? Şöyle yetkili satıcılarımıza sesleniyorum. Hazır mıyız? Kuvvetli bir ses duyayım. Bence tamam. O zaman ilk siyahtan başlayalım. Nispeten biraz daha küçükten başlayalım. Yani Erkunt Nimet yetmiş beş Lüks C R D. Şu anda kırmızı var ama birazdan siyah videoda gelecek. Siyah renkte olan. İçi dolu dolu, teknik özellikleri dolu dolu bu traktör. İçinde el işçiliği olan, özel tasarlanan, renkleriyle dikkat çeken, müşterilerinin bu traktör benim olmalı diye kapıda sıraya gireceği bu traktör için açılış fiyatını veriyorum efendim. Hazır mıyız? Güzel. O zaman başlangıç fiyatımız dört yüz yetmiş bin T L. Başlangıç fiyatı için ilk numarayı görmek isterim ben. Birçok var. dört yüz yetmiş bir diyorum. Devam ediyor. dört yüz yetmiş beşe çıkalım. Çok numara olduğu için tek tek söylemeyeceğim. beş yüz bin geldi efendim. Numarayı bir göreyim. Evet, numarayı indirmeyelim. iki numara Elazığ bayimiz.
beş yüz on bin geliyor on altı numaradan. Hemen bakıyorum. Konya ve Bolu iddialı. beş yüz on bin en son. beş yüz on beş bin geldi. beş yüz yirmi bin geldi. beş yüz otuz bin Konya'dan geliyor. beş yüz elli bin nereden? beş yüz elli bin Afyon'dan. dört numaradan ne geliyor? beş yüz altmış bin geldi. beş yüz altmış beş bin geliyor. beş yüz seksen geliyor. altı yüz geldi. Büyük bir alkış alalım. Sizden duyalım. on altı numara altı yüz beş bin Konya Bolu ısrar ediyor. altı yüz on bin on dokuz numaradan geliyor. Çorum'dan geldi. altı yüz yirmi bin geliyor. El hiç inmedi. altı yüz elli bin geldi. Harika, destek geliyor. altı yüz elli bindeyiz. Numara inmesin efendim. altı yüz elli bin. Var mı daha arttıran? altı yüz elli beş bin geliyor. on dokuz ve on altı arasında. altı yüz altmış bin geliyor. Konya Bolu çok ısrarcı. Var mı arttıran efendim? altı yüz altmış bin üzerine çıkacak var mı? Özelliklerini biraz daha sayayım mı? altı yüz altmış beş bin geldi. Evet, biraz, biraz ortam böyle geliyor. Büyük bir alkış daha alalım. altı yüz altmış beş bin. Bakın alkış geldikçe fiyat artıyor. Diyorum ya, vakıflara bağışlayacağız bunu. Biraz daha alkış alalım. Nereye gidecek bakalım. altı yüz yetmiş bin geldi. Var mı arttıran? Bu kanatta daha ses yok. Bu tarafa dönüyorum. Var mı buralarda bir ses? altı yüz yetmiş bindeyiz şu anda. Bir altı yüz yetmiş beş on dört numaradan geliyor Denizli. Yeni bayi hatırlatıyorum. Yolu açın bana bırakın demişti. altı yüz yetmiş beş mi geldi? Evet. Denizli'den altı yüz yetmiş beş geldi. Denizli şu anda sokakta. Bayram havası var. Traktör oraya geleceği için sanırım. Var mı arttıran? altı yüz yetmiş beş evet. altı yüz seksen bin geliyor. Vallahi işler kızışmaya başladı. altı yüz seksen bin gayet iyi rakam. altı yüz seksen beş geliyor. Bu üçlü arasında bu üçlü arasında ve bir rakam daha. yedi yüz bin geliyor, büyük bir alkış. Vallahi ben korkmaya başladım. Var mı arttıran efendim? yedi yüz bin. Şöyle daha iddialı artışlar yapalım mı? yedi yüz on diyen var mı? yedi yüz on diyen var mı? yedi yüz binde kaldık. El sallayanlar var ama onlar çiftçiler. yedi yüz bindeyiz efendim. Var mı arttıran? Hiç gözüme bakmayan bayiler var. <laughs> Var mı arttıran? Şimdiden hayırlı olsun diyenler var. Bir ses geliyor oradan.
E, çiftçiler katılamıyor efendim. Bayinizle iletişime geçiyorsunuz. Onlara baskı yapıyorsunuz, onlar da alıyor. En son ne dedik efendim? yedi yüz bin Konya'dayız şu an. Nimet yetmiş beş lüksü Konya'ya mı veriyoruz? Özelliklerini sayayım mı bir daha? Belki unuttunuz, hatırlamıyorsunuz. Her özelliğini biliyoruz diyor. Konya'ya gidiyor mu? Konya'ya gidiyor mu? Biraz daha arttıralım mı? Var mı daha üzeri? yedi yüz bindeyiz. yedi yüz bin liraya satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun efendim. Bravo. Hakan abi hayırlı uğurlu olsun. Vallahi gözlerindeki inançtan ben etkilenmiştim. Tabii diğerleri gözlerini görmediği için ben korktum vallahi ama şimdi yüzün gülmeye başladı. Ellerim benim titredi vallahi. Güzel. Ben bir büyük alkış daha alayım Hakan abiye. Biraz daha ortaya alacağım sizi. Kısa bir tanışma faslı oldu ama şimdi yedi yüz bin lirayı bu traktöre verecek yetkili satıcımızı daha iyi tanıyalım. Biraz da duygu düşüncelerinizi öğrenelim.
Konya bayisiz, hem Bursa bayisiz, hem Bartın, Zonguldak ve Karabük bayisiz Erkunt'un. Ee, Erkunt'un bayisi olmaktan gurur duyuyoruz. Ee, bu traktörümüz yedi yüz bin de azdır. Daha iyilerine layıktır. Daha iyi müşterilerimize layıktır. Ümit ediyorum ki daha ileride çıkacaktır. Daha iyilerini üreteceğizdir.
Süper. Şimdi senin orada sıraya girenler olacak mı? Epey talep var demiştin.
Sıkıntı yok. Ee, her talebe açığız.
Sen de açık artırma yapacak mısın Hakan abi?
İnşallah, inşallah.
Neyse orada da görev alabiliriz. İstiyorsan geliriz yani. Peki hayırlı uğurlu olsun. Seni yerine alalım. Büyük bir alkışla efendim. Nasıl gidiyor? İyi değil mi? Vallahi ben çok heyecanlandım. Oh, derin bir nefes alalım şöyle. Vallahi çetin geçti. Ama e, başlangıç noktasına bakılırsa epey yukarı çıktı. Şimdiki modele şöyle yavaş yavaş ısındırayım sizi. Ben programda tanıtırken dedim ki bugüne kadar Erkunt Traktör'ün ürettiği en dolu traktör. Bu gerçek. Tam orada duruyor. Sadece teknik özelliği değil, içerisindeki eşsiz özellikleriyle beraber de bu doluluğu hak ediyor. Ama bunu hak eden binlerce, belki milyonlarca çiftçimiz vardır elbette. Ama sadece Türkiye'de bir kişi de olacak. E, tabii dünyada da bir kişi de oluyor. Bu özel üretim traktör. Vallahi ilkinde yaşadığım duygular böyle epey yukarıda. O yüzden ikincisine de şöyle biraz soluklanmaya çalışıyorum. Yetkili satıcılarımız da hazırlanıyor. Çünkü daha çetin bir mücadele olacak gibi başlangıçtaki o iddialı konuşmaları hatırlıyorum. Herkesin bölgesinden çiftçilerimiz yoğun bir istekle kendilerine bu talepleri iletmişlerdi.
Evet, müzayedenin ikinci ve son kısmı. Bir vakfa bağışlamak üzere bakalım kaç para toplayabileceğiz? Bu kıymetli traktörü kaç paradan satabileceğiz? Başlangıç fiyatını söyleyeceğim efendim. İkinci müzayede için hazır mıyız? Etraftan da şöyle bir ses duyayım. Hazır mıyız? O zaman büyük bir alkış daha alalım. Erkunt Hasret, özel yapım, lüksünü, power shuttle'ını, böyle teknik özelliklerini bir kenara bıraktım. Türkiye'de tek, her ne olursa olsun Türkiye'de tek. Bu traktör için başlangıç fiyatımız dokuz yüz otuz bin T L. Hemen numaralar kalkabilir. Tek numara söylemeyeceğim. dokuz yüz kırk bin T L için numaralar hala ayakta. dokuz yüz kırk beş. bir milyon geldi. Evet. bir milyon elli geldi. bir milyon yüz geldi. bir milyon yüz on geldi. Benim tansiyonum düştü. Yavaş bir, bir saniye. <laughs> bir milyon yüz yetmiş geldi. iki yüz elliye çıktık. Konya yine ısrarcı. bir milyon üç yüz geldi. Ben bu rakamları hayal etmemiştim. bir milyon üç yüz elli duyuyorum. Nereden? on üç numaradan. İzmir. Aksaray bir milyon dört yüz diyor. Numaralar azalmaya başladı. bir milyon dört yüz elli geliyor. Konya ikinciyi de alacağım diye ısrarlı. bir buçuk milyon geldi. bir milyon beş yüz elli bin geliyor. bir milyon beş yüz elli beş bin. bir milyon beş yüz altmış bin. Biraz durulduk. Benim tansiyonum biraz yükselsin. bir milyon beş yüz altmış bin geldi. Evet, böyle telefonu çalan da yok ki mutlaka al diye. Evet, bir alkış lazım. Doğru, ben de daldım gittim. Vallahi bu rakamları duymak beni şaşırttı. Tekrar ediyorum, bir milyon beş yüz altmış bin ama öyle hemen vermeyeceğim. Hemen vermeyeceğim. Bir rakam daha geliyor. bir milyon beş yüz altmış beş bin Denizli'den geldi. Denizli son dakika böyle devreye girip yüksek teklifler veriyor. İlki de olmadı ama bu sefer olacak gibi sanki. bir milyon beş yüz altmış beş bin var mı arttıran dedik. bir milyon beş yüz yetmiş bin var mı arttıran efendim? bir milyon beş yüz yetmiş beş bin. Sağ kanat benim sağım her zaman daha önde oluyor. O yüzden şuraya doğru bir yaklaşayım bakalım. bir milyon beş yüz seksen. bir milyon altı yüze çıktık. Bravo, büyük bir alkış.
Ekip de sağlam yani <laughs> iyi destek geliyor buradan. Vallahi aganın eli e, bükülmez mi denir, eli öpülmez. Ben şaşırdım artık. bir milyon beş yüz altmış bindeydik efendim. Var mı arttıran? Özür dilerim. Ben, ben rakamlar gitti benden. bir milyon altı yüz bindi. Var mı arttıran? Bu kanattan var mı arttıran? Evet, satış birincileri, satış ikincileri, üçüncüleri. Şöyle bir göz gezdiriyorum. Var mı arttıran? bir milyon altı yüz bin. Bir el. Ev sahibiyiz mi? Ev sahibi, doğru. Ev sahibi ama olsun, ben en yüksek fiyatı verene vereceğim. Türkiye'nin her yerine gidebilir. Ben de burada ev sahibiyim şu anda. O yüzden ev sahibinin sözü geçer. bir milyon altı yüz bin var mı arttıran? Çok düşünceliler görüyorum. Ne düşünüyor acaba? Çantada o kadar para yoksa sıkıntı değil. Sonra da verebilirsiniz. Ya bence kabul eder Erkunt Traktör yetkilileri. Değil mi? Çek falan da olur. Çekle çalışıyor musunuz? Hallederiz diyorlar. Her türlü ödeme alınabiliyormuş. Evet, bir milyon altı yüz bindeyiz. Var mı artıran? Ben biraz daha yüksek istiyorum. Bence bir kişi daha, bir kişi daha böyle el kaldıracak gibi. Ben bakmayayım, belki utanıyordur. Bu kanattan hiç ses çıkmadığı için buraya bakıyorum. bir milyon altı yüz bin artıran var mı? Böyle elini başına koyup düşünenler var. Acaba alsam ne olur diye. bir milyon altı yüz bin efendim. Sanırım daha ötesi gelmeyecek gibi. İlk traktörün yanına ikincisini de ekleyecek miyiz? bir milyon altı yüz efendim. Son kez soruyorum. Var mı arttıran? Bir kez daha soruyorum. Var mı arttıran? O zaman bir alkış daha alayım. Sanki bir teklif daha gelecek gibi. Büyük bir alkış. Var mı arttıran? O zaman satıyorum. Satıyorum. Sattım, hayırlı uğurlu olsun. Tezahüratlar eşliğinde Buyruk Otomotiv'e, Konya'ya, namı diğer ev sahibine gidiyor. Hakan abi, tebrik ediyorum. Bir kez daha tebrik edeyim seni. İki traktöre de kimsenin reddedemeyeceği bir teklifte bulundun ve traktörler senin oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Vatana, millete, bu gelirin bağışlanacağı vakıflara, Türkiye'ye hayırlı olsun. Son bir kez daha düşünceni alacağım. Çünkü sahne senin artık.
Hayır kurumu olduğu için e, en istediğim şekilde oldu. E, ticaret boyutlu bakmıyoruz. Hayır kuruma gittiği için Allah razı olsun herkesten. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hakan abi, seni yerine alabilirim.
Çok uzağa gitmeyecek traktörler. Ee, araçlar dışarıda mı, taşıma araçları? Sorun yok, hemen hallederiz diyor. Efendim benim elim ayağım titredi. Belki siz görmüyorsunuz ama mikrofonu tutmakta zorlanıyorum. Çok heyecanlandım, çok sevindim, çok mutlu oldum. Umarım siz ekran başındakiler de aynı duyguları yaşamışsınızdır. Bu iki güzel traktör, Türkiye'de tek olma özelliğini taşıyan traktör, Konya'daki yetkili satıcıya şu an itibariyle satıldı. Ardından da o bölgeden talep eden çiftçilerimiz varsa mutlaka Hakan Bey'i buluyor. Bu traktörleri ben alacağım diyor ve artık orada da çetin bir pazarlık olacak gibi efendim. Şimdiden herkese, alıcısına, satıcısına hayırlı uğurlu olsun efendim. Büyük bir alkışlarla biz huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Saygılar, selamlar.